Evet arkadaşlar, bütün annelerin Anneler Günü kutlu olsun. Bunu Anneler Günü için hazırladık. Dinleyelim bakalım.
Şimdi sizlere kolay ve hoş bir bilmece, saklıyor onu iki hece. Çok güzel, aynı anda çok yüce, can verir her açan güle. Tatlıdır şeker gibi ilaç tüm dertlere, sımsıcak doğar şu kalbime. Benzemez gördüğüm çiçeklere, bilmecem haydi sizce ne?
Bize çok yüce sömere, sımsıcaksa güneş, balla kaplı bir petek. Belki çok uzakta açan, güz gelince solan, en güzel kokan çiçek. Melek
Değil, kanatları yok uçmuyor.
Güneş
Değil, sıcak ama o yakmıyor.
Çiçek
Değil, çiçek gibi o solmuyor.
Değil, değil, değilse bilmecem nedir?
Şimdi sizlere kolay ve hoş bir bilmece, saklıyor onu iki hece. Çok güzel, aynı anda çok yüce, can verir her açan güle. Tatlıdır şeker gibi ilaç tüm dertlere, sımsıcak doğar şu kalbime. Benzemez gördüğüm çiçeklere, bilmecem haydi sizce ne?
Bize çok yüce melek, sımsıcaksa güneş, balla kaplı bir petek. Belki çok uzakta açan, güz gelince solan, en güzel kokan çiçek. Melek
Değil, kanatları yok uçmuyor.
Güneş
Değil, sıcak ama o yakmıyor.
Çiçek
Değil, çiçek gibi o solmuyor.
Değil, değil, değilse bilmecem. Anne, tabii, kanatları yok uçmuyor güneş gibi, sıcak ama o yakmıyor çiçek. Değil, çiçek gibi o solmuyor melek. Değil, bu bilmece hep annedir anne.
Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.